dokuz ve yedi. Of of, F P S gitti. F P S, F P S şu anda muhtemelen on falan. <coughs> Aa yo. Aa, yapma onu. Öyle hareketler yapma. Bir anda her şey hareket edince çok geriliyorum. <laughs> Space Engineers ikide bunu yaparsak imkansız yani. Direkt çöker oyun. Şu anki haliyle direkt çöker yani, imkanı yok. Enerji arttırmak istediğinde daha az türbine daha çok enerji üretebilirsin. Aralık koyduğun zaman daha iyi enerji üretiyorlar, evet. Bir anda <laughs> bir anda bam güm her şey gidecek.